Sizlerle birlikte yeni oyunlar yükledik. Sen bir çekeyim.
Sen beni çek.
Tamam dur. Durun bir arkadaşlar.
Sonra da ben seni çekeceğim.
Şu, şuna bir gireyim.
Bakayım.
Ee, bunun ikinci sezonu. Yani şu, şu yeni bir oyun. Dur. Dur be. Böyle.
Ablamın göstermemiz.
Amu. O adam uçtu, adam adam.
Yaşlıyım ben, yaşlıyım ben. Yaşlıyım ben. iki yüz altmış sekiz yüz yaşındayım. Burada altmış sekiz yüz altmış yaşındayım.
altmış sekiz yüzde bir sayı var mı sanki?
Aha.
Yok.
Nasıl yok ya?
Yok.
Şöyle gel.
Bu arada benim oyunda çok.
Seni çekeyim. Seni çekeyim mi?
Hayır.
Niye?
Canım işte.
Bir, bir bak bana.
Bu.
Sen beni çek.
Adam uçtu. Adam öldü. Ben çekeyim ver. Vay seni katil velet.
Ya. Katil anne. Ya.
Ver çekeyim ben seni. Çekeyim ha. Ver senin Galatasaray şeyle çekeyim. Tam bir Galatasaraylı olduğunu gördüm. Herkes. Seni Galatasaray çekmedim değil mi? Hayır be.
Seni çekebilirim değil mi?
Ben seni çekeyim.
Al. Yakışıklıdır. Biz yakışıklıyız. Ama kız mi yaptım?
Vay çaka. İşini bitirmez miyim ben senin? Nerede bu? Neye dönüşeceğim ya? Hiçbir şeye dönüşemiyorum. İp. Allah'ım sabır şükürler.
Ya ben niye ben seni artık hiç çekemiyorum?
Ha?
Ben seni artık hiç neden hiç çekemiyorum?
Ne yapamıyorsun?
Hiç çekemiyorum.
Sevmiyorum. Çekinmek.
Burada Galatasaray var.
Ee, Galatasaraylı seni çekersen çok yakışıklı olur. Ay kazayla adam öldü.
Seni bir kedi halinde çekebilir miyim?
Hayır.
Kedi Galatasaraycılık valla.
Seni Galatasaray çekeceğim. Çok güzel poz var. Gelmedi. Senin gıcıklığın
Hadi ver. Ya ne yaptın?
<laughs>
Toprak bak ne yaptın bana Allah aşkına ya.
Let it go yaptım. Let it go, let it go.
Let it go. La. Harita. Haritayı buldum.
Adam uçtu.
Bak.
Oradan çıkarsan sana on bin T L veririm. Şaka şaka verme. Senin kaç paran var evde?
iki yüz.
üç yüz.
Yo dört yüz.
Senin kaç paran var?
iki yüz.
üç yüz. Ay, dört yüz dokuz.
Alsana.
Ne yapayım? Seni çekeyim mi?
Hayır çekme. Düzelt sadece. Al şunu düzeltiyorsun. Düzelt.
Adam öldü, adam adam.
O zaman sana bunu göstermem.
Ya ya. Git ya.
Babaanne!
Ya bir bırak ya.
Ben de bana git diyor.
Yalan söylüyor, ben bırak diyor. Tabletimin atıyor, alıyor. Özür dilerim arkadaşlar. Bizim kuzen şımarığın teki.
Harika. Ad- Adamın kafasında çaldık. <laughs> İnsanları öldürmeye çalışırsan öyle olur işte. Çakal. Döne döne sen, sen ölürsün. Durun bir dakika.
Bağırıyor.
Ne haber?
Ya git sen.
Oh.
Sen git.
İnternet, bir şey yapacağım. İnternet yok ya. İnternet olmadığı için.
Abla. Ya.
Ben yüzümü göstermiyorum.
Oh no. Uh-uh.
Çektin mi?
Yok daha çekmedim.
Ha, bu.
Hadi be hadi.
Ya ağzını açmazsan çekemem ki.
Neden? Ama gözlerini çek işte.
Ya hayır.
Ama ben sevmiyorum ya.
Adam ölecek.
Ya hayır ya. Ben seni burada çekeceğim.
Hayır.
Ya.
Aa, toprağı çek.
Toprak. Buraya gel.
Kaydedeceğim.
Ya çok korkunç çizmişsin beni.
Kaydediyorum.
Kaydettim bunu. Buraya mı?
Hayır. Şuraya bak. Alttaki şeye. Görünmez olan.
Yok.
Heh, ona bak. Bırak.
Adam öldü.
Anladın mı?
Ama şimdi nereden? Buradan mı bakacağım? Buradan mı bakacağım? Ha?
Ne?
Buradan mı bakacağım?
Hayır. Bak şey, benim fotoğraflara gel. Bak şu kırmızı yanıyor. Ona bak.
Hmm, güzel. Rabbek Roma, Rabbek Roma.
Arkadaşlar size böyle şeyler çıkarsa şanslısınız. Çünkü bunlar bas, bunlar yineden basarsanız oyunu yükleyebiliyorsunuz.
Rahibin baba
Beni çeker misin be?
Kaydetti, kaydetti, kaydetti.
Hayır be. Çok para kazandım. Vay çakal, yine sende.
Kaybettim. Şimdi nereye basacağım?
Şimdi gene görünmez olan şeye.
Yine aynı bölüm olduğu için durun bir şey diyeceğim size.
Ha. Ama şimdi buradan nasıl çıkacağım? Ha, çıktım.
Hepsize teşekkür ederim.
Çok şey kaybettim ya.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. İşte sizden iyilik.